Günaydın. Kötü bir rüyaydı galiba.
Kusura bakma.
Al. Kahveni soğumadan iç.
Aslında ben dün eve gittim. Kombi bozuktu. Ev soğuktu. Sular da kesikti. İşte gidecek bir yer bulamayınca buraya geldim.
Otele gitseydin.
Otelde kalamam. Yani ben otelde pek rahat edemiyorum.
Doğru. Tunç bu yüzden sana evini açmıştı.
Ben bir karar verdim. Bugün ev bakacağım kendime. Tunç'u da daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Artık herkes rahat olsun.
Ateş Bey'i arasaydın. Koşa koşa gelip sana kalacak bir yer ayarlardın.
Kusura bakma. Ben rahatsız ettim. Ama bir bu koltuk büyüktü. O yüzden.
Feride. Kusura bakma. Ben...
Kusura bakılacak bir şey yok. Ben bakarım başımın çaresine.
Aşkın.